Herkese merhaba. Yine benden oldukça istenen Stray Kids videolarından birisiyle daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım.
Her hair falls perfectly without her trying.
그의 머리카락 머리카락.
She's so beautiful, and I tell her every day.
야. 그냥 너무 예뻐. 아, 네 엄청
Yeah.
Şimdi bu videoda Stray Kids birbirini ne kadar iyi tanıyor testi yapacaklar anladığım kadarıyla. Videonun ismi bu. Çevirisini yapan bir kanal bulamadım. Stray Kids kanalları aslında bu tarz şeyleri çeviriyorlar ama bunları çevirmemişler. O yüzden ben yine videoda kendim çevirmeye çalışacağım.
Hello, we are Stray Kids.
Neden Chen ayrı oturuyor?
And today we're going to test how well we know each other for Vanity Fair. Yeah. What type of dance
Birbirlerini ne kadar iyi tanıdıklarını test edeceklermiş.
classes did
Ha, Chen soruyor, diyor ki büyürken ne çeşit dans dersleri aldım? Biriniz bale dersi aldığını yazmıştı yorumlarda, hatırlıyorum.
I take growing up? Wow. Tango?
He took
Tango.
Tango, bale dediler.
Let's go with my first dance class.
그거는
My very first dance class.
Birincisini soruyor.
JYP basic choreography.
Basic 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 dance class.
Like wave 장르를 말해야 되는 거예요.
기본기.
장르를 말해야 되는
장르.
Tür olarak soruyormuş.
거예요. Like it could be musical theater.
Hip hop diyorlar.
It could be Zumba.
Zumba olabilir.
아, 나 알아.
<laughs> Bale.
발레. 형 발레 해봤어 옛날에. 발레 맞는 거 같아.
발레? 나 발레 말했는데.
아니 요가 아니야, 요가.
발레. 힙합.
Hip hop diyorlar, jazz diyorlar.
아, it's hip hop.
맞아?
Hip hop'mış.
와.
Aa, ilk olan demek ki bale değilmiş ama bale dersi almış diye biliyorum. İşte yorumlarda yazmışsınız, bana böyle çok şey gelmişti. <laughs> Bale yaparken böyle bir gözümün önünde canlandırınca çok tatlı gelmişti. Hip hop'mış. Sadece bir kişi bildi.
Dance class. It was in year 3, and that's when I did hip hop.
Wow.
I did it for like 2 years.
Hip hop.
And then I changed to
Hip hop dersi almış 2 yıllığına.
musical theater.
Sonra müzikal tiyatroya değiştirmiş.
거기서 이제 재즈랑 발레랑
Ama işte bu da çok saçma bir Korece.
다 배웠어.
Ha, orada da işte caz, bale ve işte onların hepsini öğrenmiş.
All right, let's go to the next question.
Bir sonraki soru.
What was my very first audition song?
Aa, seçmelere girerken şarkı söylüyorlar ya. İşte ilk seçmelere girdiğindeki ilk şarkısını soruyor.
Wait. No, this might be confusing, so you guys can talk it through, okay?
그 집에서 했던 그 오디션.
Kendi aralarında karar vermeye çalışıyor. Aa, çok severim o şarkıyı.
When he was young. Now Now he's old.
Now.
근데
<laughs> O zamanlar gençti, şimdi yaşlı falan diyor.
너희가 아는 내가 기타 치면서 했던 오디션이 두 번째야.
Wait, no, wait, wait, 그러면 no, wait, wait.
잠깐만, 잠깐.
두 번째가 그
So
Bruno Mars.
브루노 마스였던 것 같은데.
İkinci olan Bruno Mars diyor.
these guys are talking about, that was actually after the actual audition. That's technically not my first song.
Oh wow.
Wow. So, Just the way.
Justin Bieber, Baby?
<laughs> Justin Bieber Baby. Değildir Justin.
Feliz Navidad.
Feliz Navidad.
Marry You?
Marry You?
Ah, marry you?
Marry You? Oh,
I think you wanna marry you.
Was Marry You there? I don't know.
Şu an işte şarkıları değerlendiriyorlar. Şu mudur bu mudur falan diye.
Marry you. Bruno Mars.
Marry You by Bruno Mars.
Just the way you are.
Just the way you are.
Just the Way You Are.
Just the way you are. Just the way you are.
What is it?
Oh!
Aa, bildiler.
You.
I knew it was Bruno Mars.
Wow. I thought I tricked them, but they actually got it right.
<laughs> Onları kandırdığını düşünmüş ama yine de bildiler.
Yeah, sing along.
Oh, your eyes, your eyes, my stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying.
그냥 머리카락, 머리카락.
She's so beautiful, and I tell her every day.
야. 그냥 너무 예뻐. 아, 내 엄청
Bu şarkıymış.
Yeah, that's the song.
Ya. Tamam, şimdi Lino soracak.
Biggest fear.
Heights.
En büyük korkusu
Oh wait, balloons.
Insect. Balloon.
Balloons.
Balloons.
balonlar mı?
Heights. He's afraid of heights. 높은 곳.
Yükseklik. Aa.
Correct.
All right.
Easy.
You got it correct.
어떤 아티스트의 일본 투어에
İkinciye geçiyoruz. Ha, diyor ki hangi sanatçının Japonya'daki turuna katıldım?
아, 알지, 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 알지.
Tabii ki biliyoruz diyorlar.
어, 아, 뭐 쓸 필요가 있나?
Okay. BTS.
BTS.
BTS'in.
Yeah.
Doğru.
Because Lino did have, he was a dancer for them, and he did go.
A dancer. Yeah.
O zamanlar arka dansçılarıymış BTS'in.
All right.
Ben solak mıyım, sağlak mıyım?
It's easy. Both. Yeah, both.
Right. He's both.
He's both.
Aa, ikisi de.
Yeah, both.
Yeah, both.
Why didn't you know that? <laughs> Come on, man.
I knew that. Hey, both.
양손잡이, 양손잡이.
Oo. Hem sağ eliyle hem de sol eliyle yazabiliyor.
쓰고 얘기하잖아. 쓰고 얘기하잖아.
그래. What is something I can't live
이게 어려워.
Ha. Olmadan yaşayamayacağım şey nedir? O olmadan yaşayamayacağım şey.
나도 protein으로 생각해.
without?
Protein diyorlar. <laughs>
I think
Aa.
어, 뭐야?
<laughs> Stay dediler. O da oksijen yazmış. Düz mantık hayat kurtarır. Diyor ki günün herhangi bir saatinde, her saatinde yiyebileceğim yemek nedir? Her zaman yiyebileceği. 7/24.
아, 뭔지 알겠다. 아, 알아도 말하지 말고. 이게 다 바꿀 수도 있으니까.
Okay. Sweet potato.
Sweet potato shake.
아.
Tatlı patates.
Sweet potatoes.
고구마.
Sweet potatoes. What is my favorite horror movie?
어?
Favori korku filmi.
I've never seen him see a horror movie.
그러니까
나 무서운 거 본 적이 없는데?
아, 아니.
Korku filmi izlerken hiç görmemişler.
안 써볼 거야 그거. 근데 지금 저도 몰라.
공포 영화가 내가 제일 무섭게 본 영화 하면
예.
나 알 것 같아. It 아니야, it?
그것?
It mi diyorlar?
거의 뭐 그냥
That's not
그거
동화죠, 동화. 근데 귀신 영화는 아니야.
스릴러
Hayalet hikayesi değil.
근데 귀신 영화는 아니야.
스릴러
스릴러다.
좀
혹시 막 다이어트 하는 영상 아니야?
야, 그거는 못 보지. 아, 귀신 아니고 제가 되게 맞네,
뭔지 알고 뭔데? 곡성? 곡성이네, 오케이.
Ben bu film... O ne? Bayılayım.
First question. What do I do every night before I go to sleep?
Uyumaya gitmeden önce yaptığı şey.
Drawing.
Beni düşünmek.
Doesn't you read a book?
제 전자기 전에 하는 거 꼭 있어.
Ay o kadar hızlı konuşuyorlar ki hangi birinizi çevireyim? Kitap okumak dediler.
내 생각에 드라마나 영화 보기 아니야?
Bir işte televizyon şovu ya da film izlemek değil mi?
Difficult. 아니면 그런 걸 수도 있어.
Zor dedi.
하루를 정리한다거나.
아, 아니야.
일기를 쓴다거나.
시 쓰기 약간
글귀 작성하기.
Şiir yazmak.
영화적이라.
시 쓰는 것처럼.
Writing something good.
Writing something.
Yazmak.
No.
Oh, it's not.
Read poem.
Aa, şiir okumak.
형이 시 얘기했을 때.
<laughs> Chen şiir dediği zaman böyle <gasps> falan olmuş.
Read Favorite thing to draw.
Ama bilemediler. Çizmeyi en sevdiğim şey.
난 이거 알 것 같아. 나도 알 것 같아.
Biliyorlarmış.
현진이가 사진 찍는 그거. 그러면 풍경화 맞겠네.
풍경화.
Manzara, çiçek.
아니, 근데 되게 많아.
그냥 하나의 뭐 어떤 거야. 꽃인 것 같아. 꽃.
Çiçekler diyorlar.
Butterfly?
Butterfly.
You know flowers?
Kelebek.
What is it? Flowers or butterflies?
나비 보드로 나비 그리고
근데 요새는 나비 많이
나비 옛날에 나비 많이 그리지 않았어?
Let's go for butterfly. You wanna go?
Okay,
You wanna go butterfly?
Kelebek dediler.
It was flower.
Aa. <laughs> Çiçeklermiş.
Never draw a butterfly.
Hiç şey kelebek çizmiyormuş.
Never draw that.
그래, 내가 그린 걸 본 적이 없어.
미국에서 한 번 하지 않았나? Just sketch.
아, just sketch.
Aa, sadece sketch olarak şey yapmış.
Morning.
Sabahları beni uyandıran şey nedir?
아, 이거 어려운데?
Bu zor.
그치, 뭔가 알람 아닐까?
뭔가 다르니까.
한.
<laughs> Alarmı değil mi diyor.
스리라차 할 것 같은데.
<laughs> Sriracha diyorlar.
야, 폰.
Telefon.
Sriracha.
Sriracha dediler.
No, it's Han.
Han.
I mean, okay.
Han is
Han da Sriracha diyor.
My turn. Yeah. Time.
Şimdi <laughs> Hans time. Aa, diyor ki hayatımın sonuna kadar tek bir tatlı yiyebilecek olsaydım neyi seçerdim?
What would it be?
Outside the chocolate.
Ha, yazsın.
이제 딴 거 적는다 이제. 근데 그것도 뭔지 알 것 같아.
Çikolata dedikleri için şimdi başka bir şey yazacak diyorlar.
아니면 치즈인데.
Cheesecake or chocolate or
초콜릿 케이크일 것 같아.
Çikolatalı kek
He has coffee with cake.
Ya da kek sadece.
아, 근데 그러기엔 너무 길게 적었어. 난 초콜릿. 나도 초콜릿.
Bence de ya. Çikolata mantıklı. Uzun uzun yazdı.
Okay.
Çikolatalı.
맞았어. 초코 타르트.
Çikolatalı tart demiş.
알지?
알아.
타르트요?
맨날 먹어.
맞아.
Her zaman yiyormuş.
말고 계란 그 안을 초콜릿으로 채운
맞네.
Aa, yumurta yerine çikolata olan. Gizli yeteneğim nedir?
Hidden talents. Come on, I don't even know my talents.
<laughs> Kendisi de bilmiyor.
Okay.
숨겨진 재능? 와.
그
성대모사.
어, 맞아.
Sesleri taklit etmek.
Sleep anywhere.
Her yerde uyuyabilmesi.
That's a very good. I think that's right.
Sleep anywhere.
Sleep anywhere? I think that's right.
Sleep anywhere. You can sleep anywhere.
I didn't know that, but I just did this today.
팬비트.
Bilemediler.
My nickname.
Nickname'im ne?
왕자님.
Correct.
기분 좋지? 저거.
Prens dedi, yazar falan yapıyor.
두꺼비.
Hankook.
오케이. 왕자님.
Okay. I'll give you one more chance.
One more chance?
Yes. 근데 이것도 막 맞아서.
뭐?
코카 왕자님. 코카 왕자님. Oh my god, correct.
Çok neşeli ya. Kendisi söylüyor böyle öksürüyormuş gibi yaparak. Onlar söyleyince aa bildiniz falan yapıyor.
Okay, let's go.
Felix.
Okay, how many medals do I have in Taekwondo?
Tekvando'da kazandığım <laughs> madalyaları sordu. Sıfır dediler.
Three? 겨루기는 아닐 거야.
아, 뭐야, 일단 두 digit.
아, 이가 맨 마지막에.
Aa.
12, 12, yeah.
어떻게
너무하다. 12, 12.
İki basamaklı düşünüyorlar.
70.
아, what?
아, okay. 12.
No way.
12 diyorlar.
I did Taekwondo for 12 years. Wow.
Ha, 12 yıl boyunca tekvando yapmış. Ha, çok hızlı konuşuyorlar. Diyor ki aynı zamanda 12 yıl LoL oynamadın mı? League of Legends.
Hey, why your gold medal is bronze? You play League of Legends for 12 years and you're still bronze. You are never see your
O kadar güzel gülüyorlar ki.
Okay. 22.
22, 22, 12년 때 오케이.
22 dediler.
Close.
What?
Yeah.
Really?
진짜.
63 mü?
I win one competition.
Like
I travel to Brisbane, then Melbourne. 그 다음에 이제 막 투어를 하는 거지.
Oo. Bir tane kazanıyormuş, sonra tura çıkıyormuş işte, başka yerlere gidiyormuş falan.
How many medals did you get in one competition?
De en az iki tane kazanıyormuş.
Competition was at least two medals.
At least two.
At least two.
Wow, that's crazy.
That's a lot.
싸움 잘하는구나. Alright, next question.
Okay.
Okay, first question. What is my favorite time of the
Günün en sevdiği kısmı.
Sleeping Sleeping.
Write it down quickly.
<laughs>
When he plays the baseball game.
어? 한식 먹을 때.
Beyzbol oynadığı zaman, işte Kore yemeği yediği zaman tahmin ediyorlar.
김치찌개 딱 하나 정해서.
스케줄 중에 도시락으로 김치찌개 나왔어. 오케이, 그걸로 가자.
Okay. Answer is tea time.
Tea time.
Drink tea.
오케이.
<laughs> Çay saatini seviyormuş en çok.
We thought so this answer. Wow.
Okay. What did I want to be when I grew up?
Büyürken ne olmak istemiş?
아, 근데 저 영상 중에 이상한 거 같아.
야, 제대로 해. 야.
Cevabını değiştirmesinden korkuyorlar. Gülüyor falan.
진짜 너
Başka bir şey yazacak diye.
Alright, let's go. One, two, three. Baseball player.
Aa, hadi ya.
My answer is Changbin.
What are you doing?
<laughs> Çok tatlı. Beyzbol oyuncusu dediler.
Baseball player. My answer is Changbin.
What are you doing?
It's so random. You're doing this on purpose.
Okay.
Hayır, sıra.
My very first job.
İlk işi nedir? Yaptığı ilk iş.
Stray Kids, Stray Kids.
아, 근데 이거는 너무
쉬운데? Training?
İlk yaptığı şey neymiş?
Kind of job.
자, 정답을 말해볼까요?
Stray Kids. İlk işi buymuş. Aa, çok tatlı. En sevdiği renk.
Right there, right there.
하늘색이야?
Bir de arkasını dönüp yazıyor ki herhalde anlamasınlar.
오, 넌 노란색.
Brown?
하늘색?
Sarı. Benim kalbimden sarı geçmişti. Neden bilmiyorum. Saçları sarı diye mi öyle hissettim?
This can't be red.
Ama hiç bilmiyorum en sevdiği renkleri falan filan. Çocukları daha o kadar yakından tanımadığım için.
어, burgundy, burgundy.
Brown, brown? 그래.
Brown.
No, green.
Aa, yeşilmiş.
난 초록색 좋아해.
Yeşil seviyormuş.
We had a great time. And there was a lot of things I didn't even know.
Bitti.
Thank you guys for watching. Thanks for watching.
Thank you guys for watching.
Bye. Evet, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yorum olarak bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.